Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün Rocco şekerleri deneyeceğiz. Evet, dur, bir de bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Ve şimdi hızlıca deniyoruz. Direkt açıldı. Bunun tadı orta. Bu yüzden 10 üzerinden 5. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu arada Osman maskem nasıl? Ulan açın. Demek ki paketinden açacaksın. Çat. Şöyle. Duvarımızı da yapıştıralım. Aşkım, benimle evlenir misin? Böyle de bir adam. Bununki güzel. Bu orta da bu çok iyi. O yüzden tamam, böyle daha iyi. Tamam, böyle daha iyi. Açık. Tamam, bunu da şöyle yapıştıralım. Aşkım, benimle evlenir misin? Bu çok iyi. Bu var ya, bu var ya, bundan daha iyi. O ekşi tat geliyor. Ya bu ayrı bir zevk. Bu ayrı bir zevk. Ben bunu çiğneye çiğneye şey edeceğim. Ben kıtırdatmayacağım. Normalde duvarı göstereceğim ama çok kötü şeyler var. Sümüğüm var. Neyse. Onu duymadınız. Ve size bir şey soracağım. Osimhen şeyim nasıl, maskem nasıl, yorumlara yazın. Osimhen için saçımı kel yaptım. Bence benzemişim hacım. Bence benzemiş. Neyse, ben videoyu sonlandırıyorum. Hadi kendine iyi bak. Hadi. Selamun aleyküm.